Selamünaleyküm, merhabalar.
Aleykümselam rahmetullahi ve teşekkür ederim.
Nasılsınız, iyisiniz?
Allah razı olsun.
Dikmetaş halkı iyisiniz inşallah.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ee, evet bir e, çığ gelmişti buradan. Ee, bir de hasta vardı. Ee, helikopterle alındı biliyorsunuz. Ee, ve e, şu an Van Büyükşehir Belediyesi çalışıyor. Bu çalışma hakkında herhangi bir sorunuz var mı? Söyleyebilir misiniz?
Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ediyoruz. Çalışmaları sonuna kadar bizimle destekle, desteklemeye çalışıyorlar. Bizimle her türlü imkanımıza koşuyorlar. İmkan olduğunca koşuyorlar. Geliyor bizim yardımlarına geliyorlar. Bazı şu an ki tehlikemiz tehlike bölgesindedir. Bizim köy hastamız var oluyorlar. Sıkıntılarımız oluyor.
Sizin hastalarınız olduğu zaman Van Büyükşehir Belediyesi'nin imkanları olmadığı zaman çığdan dolayı ne yapıyorsunuz? Ee, bir yetkiliyi aradığınız zaman ya da helikopter gelip e, hastayı alıyor mu?
Bunları bir yetkililer aldığı zaman her türlü yardıma koşuyorlar. Helikoptere gelip hastamızı geçen haftada geldi, hastamızı götürdüler. Son dereceye kadar biz hastamız son dereceye kadar biz şey oldu.
Destek oldular, sağ olsunlar.
Destek oldu. Her türlü büyük büyüklerimiz destek oldular. Bizim yardımlara koştular.
Teşekkür ediyorum.
Bütün bütün yetkililerimize teşekkür ediyoruz.
Allah hepinizin yardımcısı olsun inşallah.
Büyük ve büyük şehre hepinize teşekkür ediyoruz. Saygılarımızı sunuyoruz.